Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Kubilay Bıyıklı. Bugün sizlerle peyzaj tasarımı nasıl yapılırdan çok peyzaj tasarımlarını yaptıktan sonra Photoshop üzerinde nasıl daha farklı bir şekilde gösterebiliriz, size bunlardan bahsedeceğim. Evet, örneğin bu şekilde arkadaşlar bir örnek. Ben hemen bunu AutoCAD üzerinde hazırladım. AutoCAD'den şöyle bir PDF dosyası çıkardım. Evet, hemen bunu çıkarıyorum şöyle tekrardan. Evet, PDF dosyam burada. Hemen arka plan ekliyorum kendisine. Bir kendisini şu an göstermiyor ama hemen şöyle bir kontur verelim. Biraz belli olsun. Evet, 4 piksel olabilir. Şöyle bir kontur da verdim. Temel olarak şöyle projemi hemen oluşturuyorum. Hemen şöyle bir peyzaj deneme 1. Burada yapacağım şeylerden birisi ilk olarak arkadaşlar bir tekstür dokusu oluşturmak olacak. Şöyle ben bir grunge tekstürleri bir bakalım. Evet, indirmiş olduğum siteyi temel olarak şey yok ama yani kullanmış olduğum şöyle birkaç tane tekstürüm var. Ben bunu site olarak açıklamalar kısmında arkadaşlar sizlere belirteceğim. Bunların nereden aldığımı ya da nereden getirdiğimi sizlere açıklamalar kısmında söyleyeyim. Oradan indirebilirsiniz. Evet, ilk olarak arkadaşlar şu alttaki tekstür dokumu hemen deneme olan asıl projemin içerisine atıyorum. Bakın görüyorsunuz. Bunu attım. Şimdi temel olarak şu görüntümü de şöyle peyzaj denememin içerisine atayım. Ne kadar küçükmüş. Şöyle dursun. Şöyle sağ üst tarafta dursun. Sürekli bunun ile alakalı kendisinde birkaç tane örnek referansımız olduğu için şöyle sağ üst köşede kendisini durduracağım. Sağ üst köşeme koyuyorum ve bunu hemen kilitliyorum arkadaşlar katman olarak. Tabii PDF katmanımın, şu PDF katmanımın altında da olabilir. Çok da önemli değil. Şimdi burada oluşturacağım arkadaşlar şu dokuyu ya da şurada görmüş olduğunuz dokuyu nasıl oluşturuyorum? Size bundan bahsedeyim. İlk olarak tekstürümü aldım arkadaşlar. Tekstürümü yerleştiriyorum alan üzerine. Şöyle yapabilirim. Bu iki tekstürü şöyle hemen katmanları birleştir diyorum. Sadece şu üstteki alan için bakalım iki tarafı da alabilirse. Evet, şu anda tam aldı hatta. Ve şöyle bir tekstürümü hemen bir kapatalım. Daha sonra şöyle yeni bir katman açıyorum. Bakın şu alanlar. Şimdi şöyle tekstürümün geleceği alanı belirledim. Yeni bir katman açıyorum. Bunu herhangi bir renkle boyayacağım. Çok da önemli değil. Yani ama şöyle bir renkle boyasam daha iyi olur. Şöyle bir geri gidiyorum. Bakın şu renkte boyayacağım şimdi. RGB'sini gördün. 220, 222 ve 132 RGB kodu. Şöyle işaretliyorum arkadaşlar alanımı. Ya aslında renk çok önemli değil. Ama Şimdi yapacağım şeylerde biraz sıkıntı olabilir. Şimdi tekstürümü şu yeşil katmanıma alt tuş ile bağlıyorum. Bakın görüyorsunuz. İstiyorsanız bunu karışım seçenekleriyle tabi alt katmandaki direkt çoğalt kısmına getirebilirim. Şöyle bakın zaten burada yeşili ben yapmıştım arkadaşlar. Ve daha sonra tekstürümü buna göre de oluşturmuş oldum. Yani bu tekstür üzerindeki düzenlemeler için şöyle bir şey yapacağım. Düzeltme fırçası. Şöyle biraz şu aradaki kısımlar için bir yara bandı aracını kullanıyorum. Bakın görüyorsunuz. Şuradaki düzeltmeleri bir kez daha yapalım. Tekstürümün herhangi bir yerinden alt tuşuyla seçiyorum. Daha sonra şöyle üzerine bir kere yapıştırıyorum ve aradaki en azından şu çizgiyi yok etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, temel olarak göstermek istediğim şey buydu benim. Peki bunların üzerinde başka neler yapabiliriz? Şöyle yeni bir katman açıyorum. Siyah şeyi geçiyorum. Brush'ıma geçiyorum. Şöyle bir yumuşak fırçayı seçiyorum arkadaşlar. Tabi boyutunu birazcık daha büyütebilirim. Benim sadece şu projemin dışına çıkmasını istemiyorum. Yani yapacağım alan, yapacağım gölgeleme işlemi. Bu yüzden ilk önce şu katmanımı kaplama moduna geçiriyorum. Daha sonra bakın şurada peyzajımızı yapmış olduğumuz, boyamış olduğumuz alan belli. Şimdi bu bu katman arkadaşlar CTRL'ye basıyorum. Bakın CTRL'ye basılı tutuyorum şu anda ve üstüne basıyorum. O katmanı seçiyor. Şöyle brush'ımı birazcık daha büyüteceğim. Ve görmüş olduğunuz gibi kaplama modunda şu anda bir şeyimi şöyle köşelerinden giderek boyuyorum arkadaşlar. Şöyle ve şöyle. Tabii kaplama yaparken buradaki brush'ımın opaklığı %26 arkadaşlar. Şöyle tekrardan üzerinden geçeceğim. Bir kez daha. Şöyle birazcık küçültüyorum. Şu alanlar için bu şekilde oluşturdum. Evet. İlk olarak yapacağım işlemlerden birisi bu. Daha sonra arkadaşlar buraya şöyle bir şey yapacağım. Burada birkaç tane grunge tekstürüm var ve bu grunge tekstürleri hangi siteden aldım sizlere arkadaşlar paylaşacağım hemen. Tabii şu grunge tekstürümü de atayım. Sitesinin linkini tekrardan açıklamalar kısmından indirebilirsiniz. Burada grunge overlay katmanı var. Bakın sadece siyah ve beyazlardan oluşuyor. Peki bunlarla neler yapabiliriz? Şöyle alıyorum arkadaşlar grunge tekstürümü. Hemen şöyle peyzaj deneme kısmına aktarıyorum.
Evet, üst tarafa doğru çıkartıyorum. Tekstürümü bakın görüyorsunuz. Bunu tekrardan kopyalıyorum. Şöyle ikisini tekrardan şey yapıyorum. Şöyle birazcık katmanımın üzerine gelsin diye. Ben istiyorsam birazcık büyütebilirim şöyle. Daha sonra hemen bu iki overlay katmanını birleştiriyorum. Burada aynı şekilde arkadaşlar şöyle yeni bir katman açıyorum. Bakın şunu kapatıyorum öncelikle. Şimdi yapacağım işlemlerden birisi buradaki şu görmüş olduğunuz arkadaşlar bu katmanın birazcık daha koyusunu eklemek olacaktır. O yüzden üstündeki şu şeyi de aktarıyorum. Kapatıyorum. Daha sonra şu rengimi seçiyorum. Bu rengin birazcık daha koyusunu seçeceğim. Şöyle. Evet, 190, 192 ve 98 RGB'si. Hatta birazcık daha koyu yapabilirim. 171, 173, 79. Şöyle yapıyorum. Tekrardan bu katmanlarımı açalım. Çok da önemli değil. Bakın görüyorsunuz overlay katmanı. Overlay katmanının altına bir katman açıyorum. Bu katmanı şöyle tekrardan alanımızı CTRL ile seçerek bu katmana buradaki boyama işlemini gerçekleştiriyorum. Bakın gerçekleştirdim. Tabii daha sonra arkadaşlar bu overlay katmanını bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bağlıyorum alt tuşu ile. Bundan sonra yapacağım işlemlerden birisi öncelikle şu overlay katmanına bir kaplama vermek. Daha sonra şu görmüş olduğunuz daha koyu bir kaplama alanını şöyle birazcık daha farklı bir etkiler denemek olacak arkadaşlar. Tabii bunu birazcık daha beyazlaştırabiliriz. Ekran modunda birazcık daha beyazlaşıyor. Yani istiyorsak bunun tam tersini de yaparız. Şöyle ilk olarak şu overlay katmanını açıyorum. Overlay'i normal hale getiriyorum. Buradaki koyu olan kısmı overlay katmanına bağlayacağım. Daha sonra tabii bu katmanı şu alana yerleştirebilmek için şöyle CTRL ile seçip bu katmanı şöyle herhangi bir şeyle siyah bir alanla önce burayı boyayacağım. Şöyle bu buna bağlandı. Daha sonra buradaki katmanım için alt tuşuna basılı tutuyorum ve siyah olan yeri seçiyor. Evet, seçimi kaldır diyorum. Siyah olan alan. Daha sonra bunun karışım seçeneklerini değiştiriyorum. Evet. Yani renk yanması olabilir. Şöyle birazcık daha değiştiriyorum arkadaşlar. Aslında bu da güzel. Yumuşak ışıkta da gayet güzel bir şey. Ya da renk yanması üzerinden bunu opaklığını birazcık daha şöyle şey yapabilirim. Evet, ayarlayabilirim.
Evet, bu şekilde biraz karmaşık bir tekstür şeyi oluşturuyoruz. Yani aynı zamanda tabii bu alanlar için birazcık daha güzel bir etki bırakabilir. Tabii bunlar birazcık daha değiştirebilirsiniz katman olarak. Şimdi tabii bir taraftan arkadaşlar şu diğer alanlarda bunun gibi tekrardan yapıyoruz. Tabii şöyle yeni bir katman açıyorum. Şuradaki alanlarımı seçiyorum, boyayacağım alanları. Bunun için hemen aynı tekstürü şöyle alt tuşu ile kopyalıyorum. Yukarı çıkarıyorum. Çoğalt modunda getirmişiz. Şöyle aynısını buraya getiriyorum. Şöyle bağlıyorum kendisine. Çoğalt modunda arkadaşlar. Daha sonra neler yapmışız? Bu katman üzerine hemen bakıyorum. Köşelerine tabii kaplama olarak şey vermişiz. Tabii alanı boyayarak yeni bir şey eklemişiz. Tabii aynısını buraya da yapıyorum. Şöyle bir CTRL ile boyalı alanımı seçiyorum. Şöyle siyah siyah rengimi geçip tekrardan kaplama ile burayı seçiyorum. Ve köşelerine öncelikle şöyle biraz köşelerinden gidelim. Köşelerini görmüş olduğunuz gibi yapıyorum. Tabii şu alanı birazcık daha etkili hale getirmek için patika yollarını takip ediyorum. Bunun üzerine ikinci olarak tabii bu alana burayı atamadan önce şu Grunge Overlay'in birincisini kullanmıştık. Şimdi Grunge Overlay'in şöyle ikincisini kullanalım. Bu katmanı şöyle peyzaj denememe atıyorum. Daha sonra şöyle yerleşimimi sağlıyorum. Bakın görüyorsunuz yerleşime. Daha sonra bu ikisini birleştiriyorum. Temel olarak şu alanı seçiyorum tekrardan. Tabii bu alanın öncelikle seçimin tersini seçerek katmanımın dışını kapatıyorum. Tabii katmanımın üstüne yeni bir katman açıyorum. Bu katmanı da arkadaşlar şöyle CTRL ile şuradaki alanımı dolduruyorum. Biraz daha koyu ile. Koyu olan rengi. Daha sonra bu katmanı şöyle alt ile bağlıyorum kendisine. Bunu daha sonra şöyle renk yanması moduna geçiriyorum. Renk yanmasına geçirdim. Şöyle bunu birazcık daha açıp kapatabilirim. İşte siz hangi katmanı kullanmak istiyorsanız tabi ona göre bir katman seçimi yapmanız gerekiyor. Bu işlemi diğer alanlar için de yapacağız.
Tekrardan arkadaşlar bu alanları yapacağım. Bu alanlar için tekrardan ama yavaş yavaş izleyin arkadaşlar. Şu tekstürümü alıyorum. En yukarı atıyorum. Tabi bunu normal modda getireceğiz. Bakın görüyorsunuz. Tekstürüm bu. Tabi tüm alanı almasını istiyorum. Şöyle bir kere şöyle bir yapalım. İkinci kez olsun. Şöyle de tüm alanımı kaplayacak şekilde de tekstür yerleşimimi sağlayacağım. Katmanları birleştir. Daha sonra şöyle bir kere üzerine CTRL ile tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar çok dikkatli izleyin. Yerleşimimi sağladım. Hemen düzeltme fırçasına geçiyorum. Bakın şöyle tekstürün orta kısmından alıyorum. Şuradan alsam aynı etkiyi vermeyecektir. Bak o yüzden orta kısmından alıyorum. Ve düzeltme aracıyla şu çizgileri yok etmeye çalışacağım. Bakın görüyorsunuz. Zaten burayı yok ettim. Şu aradaki kısımları bununla alakalı tabii karışım seçenekleri kendisi yapıyor. Örneğin şurasını yapalım. Evet, tüm alanlardaki örneklememizi tamamladık ve bu şekilde arkadaşlar seamless birbirini takip eden bir desenimizi oluşturduk. Şimdi tekrardan anlatıyorum. Bu aşamada ilk olarak tekstürümüzü bu şekilde kopyaladık. Dursun arkadaşlar. Şöyle yeni bir katman açalım. Yeşil katmanı diyelim. Şöyle yavaş yavaş gidelim. İlk olarak şu yeşil olan kısımlarımızı seçiyoruz. Evet, tüm yeşil olan alanlarımı seçimi yaptım arkadaşlar. Şöyle açık olan tonda tonumu seçtim ve burayı şöyle boyuyorum. İlk olarak açık renkte boyadım. Hemen tonumuza bakalım tekrar. 220, 222 ve 132 RGB. Bunları girip arkadaşlar bu renk tonunda örnekleyebilirsiniz. Evet, bir ikincisi tekstürümüzü çoğalt katmanına getiriyorduk. Daha sonra buradaki tekstürümüzü alt tuşuna basılı tutuyorum şu anda ve layer'ıma bağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık işimiz tamamlanmış oldu. Evet, bunun dışında tabii şöyle grunge overlay katmanımız var. Benim tavsiyem arkadaşlar siyah ve beyazın çok fazla olduğu yerler değil. Yani yer yer birazcık yoğunlaştığı, yer yer açık olduğu bir katman. Çünkü komple siyah olursa çok daha kötü bir görüntüyle karşılaşabiliriz. Hemen overlay katmanımı şöyle peyzajın üzerine atıyorum. Tabii şöyle bağlantılı olarak geliyor.
Evet, şöyle köşesine tıklıyorum. Yatay çevir. Aslında şu etkiyi biraz kırmak için şey yapabilirim. Şöyle iptal diyelim. Evet, bunun üzerine çok fazla belli olmayacağı için biraz iç içe geçiriyorum. Şöyle bu katmanımı çoğaltacağım arkadaşlar. Daha sonra tüm hepsini birleştirelim. Katmanları birleştirdim. Burada yapacağımız şey buradaki katmanın üzerine şöyle tabii birazcık daha koyu olan bir rengi seçmek olacak. Şöyle tabii bu seçmiş olduğum tonun birazcık daha koyusunu seçiyorum. RGB'si burada arkadaşlar. 171, 173, 79. Daha sonra şöyle yeni bir katman üzerinde tabii ve şurada görmüş olduğunuz yeşil katmanına CTRL'ye basılı tutarak tüm alanları seçiyor otomatikmen. Daha sonra burayı boyuyorum. Şöyle sağ tıklayıp seçimi kaldır diyorum. Şimdi buradaki overlay katmanına bir seçimi sağladım. Overlay katmanının tersini silmem gerekiyor. Yeşil katmanımı seçiyorum. Daha sonra sağ tıklıyorum. Şöyle seçimin tersini seç diyerek buradaki katman dışı etkinlikleri ortadan kaldırıyorum. Tabii bu katmanımı şöyle renk yanması kısmına getirerek tekrardan burada görmüş olduğunuz gibi o arka plandaki şu rengi bu yeşil üzerine farklı bir etki bırakıyor. Tabii yeşil katmanıma CTRL ile tekrardan tıklıyorum. Şöyle tekrardan yeni bir katman açıyorum. Bu da gölge katmanı olacak. Şöyle ve en siyah brush'ımla bu alanların köşesini kaplama modunda geçeceğim. Bakın görüyorsunuz zaten. Şöyle karıştırma seçeneklerinden kaplamayı seçiyorum. Öncelikle şurayı bir seçelim. Evet. Şöyle köşelerini artık yapımızın peyzaj alanlarını boyuyoruz. Evet. Tabii daha sonra şu yol üzerindeki yeri arkadaşlar üzerinden geçiyorum şöyle. İstiyorsanız birazcık daha düşürebilirsiniz. Şöyle birazcık daha yoğunlaştırayım hatta. Tekrardan üzerinden geçiyorum. Ve şöyle seçimi kaldırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tüm alanın bu şekilde bir yerleşme stilini yapıyoruz. Tabi daha sonra bunlara sonra geçeceğim. Şu renk ayarlaması nasıl yapıldığına. Tabi bir diğer taraftan şurada görmüş olduğunuz gibi küçük küçük kulübecik gibi bir şeyler var. Onları da hemen şöyle yeni bir klasör açıyorum. Alanları seçiyorum.
Evet, tüm alanlarımı seçtim. Tabii daha sonra şöyle boya kovası aracına geçiyorum. Birazcık arkadaşlar bunu şu rengi örnekledim. Şöyle birazcık daha koyu yapacağım. Ve bu alanları şöyle dolduracağım. Şöyle seçimi kaldır diyorum. Yani burada küçük bir ev gibi bir şeyler var. İstiyorsanız şu şeyimizi bir kapatalım. Tabii daha sonra ne yapıyorum? Bu alanların üzerindeki çizgileri yapmam gerekiyor. Şöyle yapacağım. Bunun için şöyle çizgi aracını alın arkadaşlar. İşte dolgusunu seçin. Şöyle siyah bir şekilde örneğin. Hatta bu alanı şöyle beyaz bir dolgu seçimini yapacağım. Çünkü tüm şeyi kaldırınca şöyle bir kaldıralım. En azından şu etkiyi oluştursun. Tabi çizgimizi birazcık daha kalınlaştırabiliriz arkadaşlar şöyle. İşte 2.7 pikselde bir bakalım. 7 piksel güzelmiş. 7 punto. Şöyle yerini ayarlıyorum. Ve yapılarımın bu şekilde ayarlamasını yapıyorum arkadaşlar. Evet, temel olarak arkadaşlar bu şekilde yapılarımızı bitirdik. Şimdi daha sonra şu arka planı şöyle bir kilitleyelim. Projemizi bir açalım. Şimdi tabii burada eksik olan şeylerden birisi de görmüş olduğunuz gibi gölgelerin eksikliği olacak. Tabii gölgelerimiz bu hususta birazcık daha önemli olacaktır. Yani şu katmanın, renk katmanının altında bir gölge katmanı ekleyeceğim. Şimdi bunun için ilk olarak evet güneş alanının bir şeyini belirlememiz gerekiyor. Yani güneş ne taraftan vursun. Evet, yani ne taraftan vurabilir? Şu ön taraftan vurursa en azından güneşin şu arka tarafından bir gölgemiz olur. Daha şöyle 45 derecelik bir şey yapalım. Şurası da birazcık gitsin. Azıcık daha çıkalım. Evet, şöyle birleştirelim. Ve şu alana gölge katmanı ekleyelim.
Evet, siyah ile burayı boyuyorum. Ama dediğim gibi şuranın birazcık üstünde olmasını istiyorum. Çünkü şöyle opaklığı biraz kısalım. Burada istediğim şeylerden birisi arkadaşlar, hani şuradan güneş geldiği için sanki buradaki alan birazcık önde birazcık arkada kalmasını göstermek için. Aynı şekilde işte gölgelerimi şöyle ekleyelim. Evet, şöyle bir bakıyorum. Yani genel olarak bitirmiş olduk yani şu alanları. Tabii arka alanda işte yürüme alanlarıyla alakalı birkaç şey daha yapacağız. Örneğin şuraya biraz bakalım. Yani burası normal işte toprak alanı. Şöyle toprak içinde ayrı bir katman yapmamız gerekiyor. Tabii tarım alanı olabilir. O yüzden şöyle herhangi bir tekstür arayabiliriz. Şunlar biraz küçük boyutlu. Bu gayet güzel. High resolution. Bakın 1600'e 1600. Şu olabilir. Örneğin şunu hemen şöyle sağa tıklıyorum. Resmi kopyala diyorum. Şöyle yeni belge üzerine hemen yapıştırıyorum. Düzen, desen tanımla, desen 10. Tekrardan geçiyorum arkadaşlar. Yeni bir katman açıyorum. Burası da şöyle tabii sıkıntılarımızdan birisi. İlk olarak şurada yapalım. Şurasında da yapalım. Çünkü burada şey var. Tabii diğer taraftan gölgeler geldiği için gölgeler biraz engelliyor. Şu an gölgeli katman olmayan yerlere birkaç tane yapalım. Buralara hemen dolduruyorum. Şöyle seçimi kaldır. Çift tıklıyorum buralara. Desen kaplama, hemen son seçmiş olduğum desenime şöyle yerleştiriyorum. Daha sonra ölçeğimi şu şekilde küçültüyorum. Evet. Aslında şurayı da yapmamışız. Bakalım başka yapmadığımız bir ev var mı? Yokmuş. Tamam. Şuraya da aynı şekilde bir hemen evimizi bir yapalım. Yani bir taraftan işlenen bir toprak var. Şöyle bir sürülmüş tarla örneği bulalım. Evet. Buraya da şöyle bir şey yapalım hatta arkadaşlar. Şimdi şurası buranın üzerine şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir tarla dokusu eklemek istiyorum.
Tabii bunu yapabilmek için şöyle bir şey yapacağım. Şöyle horizontal black line diyelim. Evet, bir tane patern dokusunu alacağım. Hatta aşağıda çok güzel daha bir şey gördüm. Yani şu görüntü olabilir. Şunu bir kopyalayalım. Yani şu da olabilir ama yeni belge diyorum. Yapacak bir şey yok. Şöyle ops birazcık küçükmüş. Bayağı küçük hatta. 1000'e 1080, buna hayır diyelim. Hemen şöyle C diyorum. Şu vektör olmayan alana bir yaklaşalım. Evet. Şöyle bir alanımızı seçelim. Bakın şimdi bunu şöyle düzen, şöyle bir desen tanımla diyelim. Tamam. Tekrardan şu alanları seçiyorum. Bakın zaten üzerine delediydim. Şöyle yeni bir katman açıyorum. Hatta şu katman boş gerçi, neyse. Şurayı şöyle bir siyahla boyuyorum. Şimdi boyadığım alanlara çift tıklıyorum. Şöyle desen kaplama kısmına geçeceğim. Ve en son seçmiş olduğum şurayı seçiyorum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Yani tarlamda olan böyle çapalaşma gibi bir şey oluyor yani. Şöyle birazcık küçültelim. Sanki evet buraya işliyorlarmış gibi bir görüntü vereceğim. Şimdi burası hala desen kaplamada. Şöyle sağa tıklıyorum. Rasterleştir diyorum. Örneğin bu güzel. Daha açık renkte. Daha sonra bunun şöyle bir karışım seçeneklerine geçeceğim. Burası gayet güzel. Evet, üzerine aslında şey yaptık. Şöyle doğrusal yanma kısmına geçtim. Şimdi bunun opaklığını birazcık azaltacağım arkadaşlar. Yani sanki biraz sürülmüş bir havasını vermek için aslında yapıyorum. Şöyle bir bakın, tekrardan bakıyorum. Evet, bu gayet güzel bir şey oldu. Hatta şöyle birazcık daha açıkta yapsak, koyu da yapsak olabilir aslında. Şöyle gayet güzel aslında. Böyle daha güzel bir şey oldu. Şimdi onu tekrardan kaydediyorum. Şimdi yapacağım işlemlerden birisi, burada şu görmüş olduğunuz gölge kopyalarını bir birleştirelim arkadaşlar.